Mübarek Ağaç sizlere vakıf yatırımı yapma fırsatı sunuyor. Meyve veren bir zeytin ağacı en az 10 yaşında olup, zeytinyağı üretimi alanında en iyi ülkelerden biri olan Türkiye'de 33 metrekarelik bir alana sahiptir. Yatırımınızın idaresi alanında uzman iş adamları tarafından üstlenilecek ve geliri nitelikli Yemenli gençlere yönelik uluslararası üniversitelerde eğitim bursu olarak değerlendirilecektir. Böylece bu öğrenciler geleceğin liderleri olarak yetiştirilecektir. Mübarek ağacın yatırım değeri 300 dolardır ve yalnızca bir defaya mahsus yapacağınız ödeme ile vakıf yatırımında bulunmanıza olanak sağlar. Mübarek Ağaç, kendiniz, aileniz ve sevdikleriniz için yapabileceğiniz bir vakıf yatırımı. Geleceğinize yatırım yapın. Ayrıntılı bilgi için